Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz? Hoş geldiniz. Bugün kazandibi rekorunu kırıyoruz. Ben bir önceki videomda sormuştum ki kazandibi rekoru kıralım mı, kıracağım. Şimdi ama öncelikle çok güzel bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Kapak fotoğrafını da görmüşsünüzdür. Bakın. Bu böyle geliyor arkadaşlar size. Biliyorsunuz ki ben yüzüğümü kaybetmiştim Japonya'ya giderken. Ve bunun da açıklamasını yapmıştım. Çünkü siz dikkatli izleyicilerim neden artık yüzük takmıyorsun falan demiştiniz. Bu arada yüzüğü de şöyle göstereyim. Bak bu yüzükte şurasında Ceren yazıyor. Çok küçük ama şurasında Ali yazıyor. Altında daima yazıyor. Biz Ali ile ikimiz işte daima falan. O bizim işte lafımız dört yıldır falan. Bu bu şekilde kutuyla geliyor. Ve bu şekilde böyle bir tane kesenin içinde geliyor. Ve kesenin içinde de indirim kodları var. Bu sitenin linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. İncelersiniz. Şu şekilde çok güzel şeyler var. Arkada da indirim kodları var. Böyle çoraplar, puzzle'lar falan o kadar orijinal şeyler var ki biz çok beğendik. Hatta böyle bir tane cüzdan falan beğendim orada. Onları da söylemeyi düşünüyoruz, bilmiyorum. Ve şu anda sitede indirim var arkadaşlar. Yani bakarsanız aşağıdaki siteden de göreceksiniz. Ve ben mutlaka incelemenizi falan tavsiye ediyorum. Güzel, uygun fiyatlı bir site Soufeel. Aşağıda linkini bırakıyorum. Dedikten sonra arkadaşlar videoya geçiyoruz. Şimdi önümde yirmi tane kazandibi var. Hemen küçük bir açma işleminden sonra arkadaşlar tekrardan sizlerleyim. Şimdi hemen başlayalım. Hmm. Hmm. Yoğun da bir şey. Aslında uzun bir süre tatlı rekoru kırmayacağım demiştim İzmir bombasından sonra. Çünkü İzmir bombası bana çok ağır gelmişti. Ama ne yapayım işte. Hmm. Bu arada arkadaşlar evet gene Instagram kapandı. <laughs> Ay, çok komik, gerçekten çok komik ya. Ay şimdi şöyle, benim ikinci, ikinci Instagram hesabımdan Ceren lerdeyiz, Ceren Yılmaz'a çevirdim ya. Dün bir baktım akşam, dün mü dünden önce mi? Dünden önce evet. Instagram hesabım kapatıldı yazıyor. Allah Allah dedim.
Geri kapatılmış yani. Tam böyle güzel şeyler oluyor derken Instagram hesabımın bu gene yersiz ve zamansız kapatılması beni çileden çıkardı. Belki de gerçekten Mete haklıdır. Belki de gerçekten Instagram benim yerim değildir ve asla açmamam gerekiyordur. Açacağım ama. Yenisini değil bu arada. O Instagram'ımı açacağım. Beni bir şey yıldıramaz. Ha, bu arada arkadaşlar bu Osmanoğlu muydu Bim'inki bilmiyorum, hatırlamıyorum ama bu Martat'tan daha güzelmiş. Çok büyük stres altındayım şu an arkadaşlar. Bu arada geçen Ali'yle tartıştık arkadaşlar. Tartışma konusunu söylüyorum. Kapak fotoğrafları. Şimdi ben dedim ki sen işe başlayacaksın dedim. O yüzden dedim ben kapak fotoğraflarını hala yapamıyorum dedim. Yani yapamıyorum derken bir ara Ali gitmişti Isparta'ya, o zaman fark etmişsinizdir. Yani benimki onunki gibi olmuyor. Yani ben öyle yapamıyorum. Çünkü bence zaten ben Premiere Pro'yu sadece kendi videolarımı düzenleyecek kadar biliyorum. Böyle çok bilmiyorum. Bence Photoshop Premiere Pro'dan daha zor. Yani ben öyle düşünüyorum. O yüzden de tam olarak uygulama aşamasında bazı sıkıntılarım oluyor. Ya da işte çok zamanımı alıyor. Ben de sıkılıyorum falan. Bir de yapamıyorum. Sonra Ali de bana tamam yaparım demiyor. İşten gelince sündürdükçe sündü. Belki yaparım bilmem ne falan. Ben de sinirlendim. Dedim ki ne demek belki? Dedim ne demek belki dedim. Ne bakıyorsun? Beni zorla izlemeye girdiler de arkadaşlar içeri odaya. Çok büyük stres altındayım.
Hmm. Benim annem hiç kazandibi yapmadı. Ama bu arada ben bu kazandibilerini aldım, sonra dedi ki hiç kazandibi yapmadı. Bir de kazandibi işine mi girsem acaba falan dedi. Yani dedik gir ama kazanı nereden bulacaksın, dibini tutturacak. <laughs> Ne bakıyorsun? Kazandibi resmen çiğneniyormuş ya. Hemen bilgi veriyorum. Doymaya başladım arkadaşlar. Hatta böyle doydum. Doydum yani. Ve kaç tane kalmıştır? Ay şunun içine girmiş. Neyse sileriz masayı. iki, dört, yedi. yedi tane kalmış. Doymuşum. Bu arada kazandibi rekor sayısını yorumlarda belirledim arkadaşlar. Çoğu kişi yirmi yazmış. Böyle absürt rakamlar yazmayıp gerçekten beni ciddiye aldığınız için <laughs> teşekkür ederim. Çünkü elli altmış falan yazsaydınız mümkün değil. Herhalde yiyemezdim elli tane falan. Bunları da bitirdikten sonra tabii zorluk derecesini söyleyeceğim. Ne zamandır zorluk puanı vermiyormuşum zaten. Onu fark ettim. İyi, beklediğimden iyi gidiyorum şu anda. Dedim ve duraksadım.
Ay. Ay o son üç kap nedense hiç bitmeyecek gibi hissettim ya. Anlayamadım neden öyle hissettiğimi. Arkadaşlar zorluk puanı on üzerinden dokuz veriyorum. Çünkü biraz midem bulandı, zorlandım yani. Videoyu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Beğeni sayımız benim için çok önemli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bye.